Merhaba arkadaşlar, seksen altıncı sayfayla devam ediyorum. Birinci temanın ölçme değerlendirmesi dokuzuncu soru. Yukarıdaki, gör, yukarıdaki görselde bir alışveriş merkezinin otoparkında doğrusal olarak yerleştirilen engelli park alanı levhaları verilmiştir. Bu levhaların yerleri sayı doğrusu üzerinde modellenmiştir. Evet, eksi ve artı olarak. Ee, bunların arasında yirmi park tabelası yerleştirilmiştir. Buna göre ardışık iki park tabelası arasındaki mesafenin kaç birim olduğunu bulunur. Yani bu burada bir tabela var. Burada bir tabela var. Ve bunun arasına yirmi tane daha şöyle yirmi tane daha tabela yerleştirilmiş. E bir tane burada var, bir tane burada var. Yani toplam burada kaç tabelam var? yirmi iki tane tabela var. Toplam yirmi iki tabela var demek. <clears throat> Şimdi iki tabela arasındaki mesafeyi soruyor ya bana. Ee, şu mesafeyi bulalım önce. Yani bu iki uçtaki tabela arası kaç birimmiş? Ee, bunu nasıl bulacağız sayı doğrusunda? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağım. Burada yani artı olandan eksi olanı çıkaracağım. beş üzeri on beş eksi eksi beş üzeri on beş. Bundan bunu çıkaracağım. Eksi eksi artı yapacak. Pardon, beş üzeri on ikiymiş şu. Eksi eksi artı yaptı. Artı beş üzeri on iki. beş üzeri on beş artı beş üzeri on iki. Bu mesafe. Şimdi ardışık iki tabela arasındaki mesafeyi soruyor ya. Bana şuradaki mesafeleri soruyor. Buralar eşitmiş zaten. Burası, burası. Yani bu mesafeleri soruyor. Peki yirmi bir tane tabela varsa, yirmi iki tane tabela varsa bunların arasında kaç boşluk vardır? Şimdi iki tabela olsa arasında bir boşluk. üç tabela olsa iki boşluk. dört tabela olsa bakın üç boşluk. beş tabela olsa dört boşluk. Yani senin ne kadar tabelan varsa onun bir eksiği kadar aralarda boşluk var demek. Burada yirmi iki tane tabelan varsa burada yirmi bir tane boşluk var. Yani yirmi bir tane aralık var. yirmi iki tane tabelanın yirmi bir tane aralığı var. O zaman benim burada bulduğum bu sayıyı bu sayıyı yirmi bire bölmem lazım. <clears throat> Ki iki tane tabelanın arasındaki mesafe ortaya çıksın. Bölelim. Tabi buradaki şu toplama işlemini yapmam için beş üzeri on iki, beş üzeri on beş olduğu için şu beş üzeri on beşi beş üzeri on ikiye benzetmem lazım. Nasıl benzeteceğim? Bunu beş üzeri on beşi beş üzeri üç çarpı beş üzeri on iki olarak yazabilirim.
Neticede üstelleri topladığınız zaman üç, on iki daha on beş yapacak. Burada değişen bir şey olmuyor. Yani şöyle beş üzeri üç çarpı beş üzeri on iki artı beş üzeri on iki bölü yirmi bir. Şimdi beş üzeri on iki parantezini aldım. Burada ne kaldı? beş üzeri üç kaldı. Ve bir kaldı. Bölü yirmi bir. beş üzeri on iki çarpı beş üzeri üç yüz yirmi beş. Bir daha yüz yirmi altı bölü yirmi bir. yüz yirmi altı bölü yirmi bir altı yapıyor. O zaman cevabım beş üzeri on iki çarpı altı. Ya da altı çarpı beş üzeri on iki. <clears throat> Evet. Umarım anlamışsınızdır. dokuzuncu soru. Geçiyorum. Geldim onuncu soruya. Bir radyo istasyonu bulunduğu noktanın şu kadar metre bir virgül iki yüz on üç çarpı on üzeri beş metre uzağına kadar yayınını ulaştırabilmektedir. Ayla, Burak ve Ceren'in radyo istasyonlarına olan uzaklıkları da verilmiş burada. Ayla, Burak, şu da Ceren'in uzaklıkları. Ee, buna göre radyo yayını Ayla, Burak, Ceren'den hangisine ya da hangilerine ulaşır? Şimdi mesafeyi on üzeri beş var, on üzeri altı var, on üzeri dört var. Hepsini tek tipte yazarsak bizim karşılaştırmamız daha kolay olur. Bakın şunlar on üzeri beş. O zaman ben burada on üzeri altı ve on üzeri dördü de on üzeri beşe benzeteyim. on üzeri dördü benzetmem için bunu on ile çarpıp ona bölmem lazım ki şurası on üzeri beş olsun. Yani bu altı virgül seksen dört ne olur ona böldüğüm zaman? sıfır virgül altı yüz seksen dört çarpı burası da on üzeri beş olacak. Şu ne oldu? on üzeri altıyı on çarpı on üzeri beş olarak yazarsam bu on ile sıfır virgül on biri çarparsam burası da bir nokta bir çarpı on üzeri beş olacak. Bu zaten on üzeri beş. O zaman Ayla, Burak, Ceren'in ee, radyo olan uzaklıklarına bakıyoruz. A, sıfır virgül altı yüz seksen dört çarpı on üzeri beş, bir virgül üç çarpı on üzeri beş, bir nokta bir çarpı on üzeri beş. Bakın hepsini yazdım. Hepsini de on üzeri beşe çevirdiğim için artık kıyaslaması çok kolay. Şimdi radyonun şeyine ait bir virgül iki yüz on üç çarpı on üzeri beşti. Radyonun gidebildiği e, mesafe, yayının ulaşabildiği mesafe. bir virgül iki yüz on üç bunların hangisini kapsıyor? Bakın burada net bir şekilde gözüküyor. bir virgül üç ve bir virgül iki. Yani bu yaklaşık <clears throat> bir virgül iki yaptığı için burada, pardon özür dilerim. Ee, bir nokta üçü kapsamıyor. Şunu kapsamıyor. Onu düzeltelim. Burası bir virgül üç bundan büyük olduğundan dolayı burası yayının dışında kalıyor. Yani bu dinleyemiyor. Ama A ve C, yani Ayla ve Ceren sıfır virgül altı yüz seksen dört ve bir virgül bir şu değerden, bu da yaklaşık işte bir virgül iki yapıyor ya. bir virgül ikiden küçük olduğu için şu değer ve şu değer Ayla ve Ceren bu yayını dinleyebiliyor. O zaman cevabım ne olacak? Hangilerine ulaşır? Ayla ve Ceren'e ulaşır. Ama bura, bura bu yayın ulaşmaz. <clears throat> Şimdi devamında ne demiş? Ha, bir başka bir soru varmış. Evet, onuncu soruyu da çözdük. onuncu sorunun cevabı da neymiş? Ceyhan'mış. Şimdi on birinci sorumuza geçelim. Şimdi on birinci soru. Aşağıda bir önerme ve bu önermenin ispatı verilmiş. Önerme, hipotez, hüküm. bir, iki, üç, dört, beşinci adım. Buna göre ispata hangi adımların, ispata ait adımların hangisinde ilk defa hata yapılmıştır? Ee, ilk hata nerede yapılmıştır? Bakalım. Baştan bakalım. Önerme neymiş? X, Y, Z ve T reel sayı, X, Y'den küçük, Z de T'den küçük. Tamam. X'ten T çıkarırsam, Y'den de Z çıkarırsam böyle olur diyor. Hmm. Şundan şunu çıkaracak yani. X'ten şunu da şunu çıkaracak. Bundan da bunu çıkarırsam, Y'den de Z'yi çıkarırsam ip önerme vermiş böyle bir. Hipotez neymiş? E, hüküm neymiş? Bumuş. Yani bu önermenin ilk kısmı ne? Hipotez. Yani şurası. Bakın şurası hipotez. Şurası da hüküm.
Evet, ispata bakalım şimdi. X T'den küçük, X eksi T küçük, Y eksi Z olduğu gösterilir. Tamam. A B'den küçük olsun. Tamam. Her iki tarafa da bak A B'den küçük. Burada ne yapmış? Her iki tarafa da A B'den küçük ya, bir C sayısı eklemiş. Evet, bu özelliği zaten biliyoruz. Neydi? Eşitsizlikte her iki tarafa sayı ekleyip çıkarabiliyorduk. Bunda bir problem yoktu. Bu eşitsizliği bozmuyordu. Yani bu özellik aslında bildiğimiz şeylerle, bakın bunu biz biliyoruz ya, öğrendiğimiz şey. Bildiğimiz bir şey. Bunu biz biliyoruz. Yani burada aynı zamanda <clears throat> bir ispat nasıl yapılır? Biraz da onu da incelemiş oluyoruz. Yani sadece bunu soru çözmek olarak düşünmeyin. Burada bir bilgi de ediniyoruz aslında. Biz bunu biliyoruz. Burada bildiğimiz bir şey yardımıyla bunu başka bir şeye dönüştürüp bunu ispatlamaya çalışıyoruz. Yani dönüştürme de değil ama buradaki sadece bu değerleri değiştiriyoruz. Bakın burada ne yapmış soruda? A yerine X, B yerine Y yazıp buradaki C yerine de T yazarak şöyle bir eşitsizlik elde etmiş. X eksi T küçüktür Y eksi T. <clears throat> İkinci adımda eksi T'ye eksi Z olduğunu, olduğu gösterilir demiş. Bunu nasıl gösterebiliriz? A küçük B demiş. Tamam. A B'den küçük demiş. Ee, C de sıfırdan küçük demiş. Bu eşitsizliğin her iki tarafını ben C ile çarparsam, C ile çarparsam, bakın buradaki küçük eşittir ne olur? Büyük eşittir olur. Evet, bu da bizim bildiğimiz bir özellik. Bunu da biliyoruz. Öğrenmiştik. Yani şöyle iki üçten küçük arkadaşlar. Siz bunu eksiyle çarparsanız, mesela eksi iki ile çarparsanız eksi dört eksi altı olur. Bu işareti artık böyle değil de böyle yazmanız gerekir. Çünkü eksi dört eksi altıdan daha büyüktür. Burada anlatılan bu aslında. Şimdi Z T'den küçükmüş. Her iki tarafını ben bunun eksi bir ile çarparsam, yani şunu şöyle eksiyle çarparsam eksi Z olacak. Bu da eksi T olacak. Bu küçüktür işareti büyüktür işareti olacak. Bakın bunun aynısını elde ettik. Eksi T küçüktür Z. Tamam, bu adımda da bir sorun gözükmüyor. Yani şu an bu birinci adım ve ikinci adım doğru gidiyor. Geldik üçüncü adıma.
Üçüncü adımda ne demiş? Y eksi t, Y, Y eksi t küçüktür Y eksi Z olduğu gösterilir. Şu biraz önce bildiğimiz ifade zaten A küçük B ise her iki tarafa bir C sayısını ekleyebiliyoruz. <clears throat> Şimdi burada e, bu yanlış arkadaşlar. Niye yanlış? Çünkü her iki tarafa her iki tarafa aynı sayı eklenip çıkartılmamış. Bakın burada şu ifadenin her iki tarafına bak, A küçüktür B ifadesinin her iki tarafına ne eklenmiş? C eklenmiş. Eğer sen bu özellik yardımıyla bunu ispatlayacaksan e, buradaki C, T dedin mesela, ya T'yi eklersin ya Z'yi eklersin. Yani burada bu tarafa T'yi, bu tarafa Z'yi ekledim. Aynı zamanda bu T ile Z birbirine eşit değil zaten. Yani eğer şu özelliği yapacaksan burada şunu kullanamazsın. Burada kullanacağın şey eksi T eşittir eksi Z olmalı. Ki bu C'nin yerine eksi T ya da eksi Z ikisinden birini ekleyebilirsin. Bu özelliği kullanacaksın. Yani burada yapılan işlem, şu işlem hatalı. Sebebini de söylüyorum. Bakın bunu kullanacaksan bu eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayıyı eklemen lazım. Yani T, şey, C'yi eklemen lazım. Yani ya eksi T ekle ya eksi Z ekle. Bu bir tarafına T ekledim, bir tarafına Z ekledim. T, e, zaten eksi T de eksi Z'den küçük. Bunlar birbirine eşit değil. Zaten burada, yani şurada ne oluyor? Patlıyor zaten. Burada bir hata yapılıyor zaten direkt. Yani ilk hata nerede yapılmış? Üçüncü adımda yapılmış. Yine bir kontrol edelim bir daha, bir hatamız olmasın. Tabii. Yani kontrol etmeye gerek bile yok aslında. Çünkü çok bariz yani orada hata yapıldı. <clears throat> Evet, geçiyorum burayı. Evet, böylece dokuz, on, on birinci soruyu da burada çözmüş oluyoruz. Ee, bir dahaki videoda seksen altıyı da çözdük. seksen yediyi de çözüyorum ve böylece buradaki ölçme değerlendirme de bitmiş oluyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.